Öyle dalıp gitmiş, ne yazıyor bu?
Dertlerini kağıtlara döküyor herhal.
Hı?
Ya yeter be doktor. Meyveleri Zeynep'e getirdim ben.
Hı. Ben senin sorununu çözdüm la. Sen Yağız oğlana sinirleniyorsun, o arada sinirlenip sinirlenip sinirleri benden almaya çalışıyorsun. Ama niye Yağız oğlana sinirleniyorsun da ona sinirlendiğini sinirini benden sinirini almaya çalışıyorsun? Onu gerçekten anlamadım. Ne yapıyorsun kız sen? Hoş, ben de ne dediğimi anlamadım da neyse.
Ne var?
Yok canım bir şey. Allah Allah.
Bunların arası ne zaman düzelecek Allah aşkına Zelal?
Ya ne bileyim, Şahin'e bağlı.
Ya bir şeyler yapalım, barıştıralım şunları doktor, sevaptır ya. Vallahi çok üzülüyorum gerçekten.
Vallahi ben o işlerden anlamam Serap Bacı. Ben aşk doktoru değilim. Gerçekten yani ben muhteşem derecede bir doktorum ama ihtisas alanım başka bir şey. O yüzden konuşmuyorum.
Ya bırak Zeynep Allah aşkına. Bu baytar ne anlar aşktan meşkten? Tam adamına söyledin ha.
Oo! Gerçekten öyle bir laf ettin ki o kadar ağır geldi ki o kadar mantıklı, yüzümü utançtan nasıl kaldıracağım? Lafa bak. Tipsiz.
Ben bunları barıştıracağım ha. Bak gel.
He?
Şahin kardeş, sana diyeceğim var.
Hayırdır Zeynep abla?
Aslı'nın sana söyleyeceği çok önemli şeyler varmış. Lojmanına gidip onu bekleyecekmişsin.
Olur.
Aslı.
Buyur Zelal abla.
Aslı, Şahin'in seninle önemli konuşacakları varmış.
Konuşsun Zelal, kaçan yok.
Seni lojmanda bekliyor Aslı.
Yok ya. Konuşsun bakalım.
O böyle bir anlamlı anlamlı bakışlar. Böyle alttan alta acayip acayip oyunlar. Bunlar gene neyin peşinde acaba ya? Gideyim de oyunlarını bozayım. Hop.
Ee, buyurun Şahin Bey, sizi dinliyorum.
Asıl ben seni dinliyorum be. Allah Allah.
Ya benimle dalga mı geçiyorsun? Beni çağıran sensin. Ne söyleyeceksen söyle hadi.
Sen bana haber göndermedin mi ya önemli bir şey söyleyeceğim diye?
Ya ben sana niye haber göndereyim ya?
Ya Aslı, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Onu sen daha iyi yaparsın. Beni nikah masasında bıraktığın gibi.
Ya...
Ya... Açıl be!
Kapıyı zorlama Aslı. Oturun konuşun anlaşın.
Ya bununla anlaşmak kolay mı Zelal abla Allah aşkına ya?
Ya!
Sıktınız siz de ha. Konuşun hadi.
Ay! Ya siz ne yapıyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz? Sizin var ya bu yaptığınız düpedüz eşkıyalıktır, eşkıyalık.
Ya!
Sizin var ya bu...
Sen karışma doktor. Bak barış sürecini baltalama.
La git. Barış süreci öyle olmaz. Barış süreci için önce Aslı inat, inat, gıcık gıcık konuşmayı bırakacak. He? Sonra bizim Yazoğlan gidecek, İçinde ne varsa hepiciğini ortaya dökecek. E ondan sonrası Allah kerim. Hepsi bu kız.
Şahin, niye nikahtan kaçtın? Benim halimi hiç düşünmedin mi?
Şey... Ben...
Korkma, söyle hadi. Ya evlilikten korktum de. Seni sevmiyorum de. Aklımda başka biri var de. Ama söyle hadi. Şahin. Bak ben bu düşüncelerle kafayı yiyeceğim.
Aslı, ben seni çok seviyorum.
Beni çok seviyorsun. Ama nikah günü beni bırakıp gittin öyle mi? Ne yapmaya çalıştığını bir anlasam.
Seni düşündüğüm için kaçtım.
Sende kesin bir şey var.
Zelal abla.
Ha.
Tamam siz gidin, konuşacağız.
Oh be, oldu işte.
Hah, hadi gidelim, baş başa bırakalım. Ay. Oh, hadi yürü sen de be.
Ya bu kadın milleti vallahi dehşet ya. Ben bunlardan korkmayanın <laughs> aklına şaşarım ya.
Sen çocukları çok seviyorsun Aslı.
Bilmece gibi konuşma ya. Çocukları sevmemle evliliğimizin ne alakası var?
Aslı, benim çocuğum olmayacak. Bunun sebebi de Naza'dır.
O kahpenin yaptığı işkence yüzünden çocuğun olmayacak öyle mi?
Hı hı.
Bu yüzden evlilikten kaçtın yani.
Ben sana evlat veremem Aslı.
Hayatını karartmaya hakkım yok. İşte bunun için gelmedim nikaha.
Ya sus Şahin. Çocuğumuz olmayacak diye evlilikten nasıl kaçarsın? Ben her şartta evlenirim seninle.
Seni buna zorlayamam Aslı.
Ama ben seni seviyorum Şahin. Seninle evlenmek istiyorum.
Ama...
Ya Şahin sus. Konuşma. Hemen evlenelim Şahin.